Kanalı ile bugün programsız 3 boyutlu introlar yapmayı öğreneceğiz. Haydi gelin hep beraber başlayalım. Google'da Panzoid yazıyoruz. Panzoid sitesini açtığımızda burada Clipmaker görüyoruz. Arka planlar görüyoruz ve daha önceki yapılmış introları görebiliyoruz. Daha fazlasını görmek için butona basıyoruz. Burada da sizin gördüğünüz üzere bir sürü intro var. Bunlardan beğendiklerinizden bir tanesini seçiyorsunuz. Biz bu örneği seçelim. Seçtiğimiz örneğin kimin tarafından yapıldığı ve o kişi tarafından yapılmış diğerlerini görebiliyoruz. Onların içerisinde seçim yapabiliyoruz. Düzenleme yapmak için Open in Clipmaker'ı tıklıyoruz. Burada karşımıza çeşitli menüler çıkıyor. Buradan isterseniz yeni proje yapabiliyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz, değişiklik yapabiliyorsunuz. Basic Set'ten video çıkışlarını ayarlayabiliyorsunuz. Frame Rate'ten videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Burada esas kullanacağımız yer Object kısmı. Object kısmından Text yazan Object kısmından Name yazan yerlere geliyoruz. Buraya tıklayarak yazmak istediğimiz metni yazıyoruz. Buradan fontunu belirleyebiliyoruz. Fontların boyutunu ve diğer seçenekleri işaretleyebiliriz. Üzerinde değişiklik yapabiliriz. Yaptığımız introyu görmek için intro oldu. Peki bunu nasıl indireceğiz? Hemen download bölümüne geliyoruz. Download bölümünden kaliteleri belirliyoruz.
Biz good kaliteyi belirledik. Ondan sonra Start Video Render'a tıkladığımızda render yapmaya başlıyor. Google için izin istiyor. İzin veriyoruz ve render'a başlıyor. Yani bir videonun sonuna daha geldik. Öğren kanalıyla yeni bir şey öğrendik. Beraberce öğrenmeye devam. Sizleri bekliyoruz.